Belediye başkanlarımız ve belediye meclis üyelerimiz. Hülasa AK Parti davasına gönül vermiş tüm dava arkadaşlarım. Hepiniz Haziran ayı il danışma toplantımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Haziran ayı dedim çünkü az önce göstermiş olduğumuz görüntüler nedeniyle normalde bizim 31 Mayıs günü il danışma toplantımız vardı. Emniyetten gelen uyarı üzerine il danışma toplantımızı bugün erteledik. Sayın vekillerimiz de normalde hem Yüksel Bey hem de Ali Bey bugün aramızda olacaktı. Ama meclisin kapanış çalışmaları uzadığı için çıkması gereken özel birkaç yasa var. Bundan dolayı meclisin çalışma süresi bir 10 gün ileri atıldı. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi ve salı bakanlar dahil Ankara'yı terk etmemeleri konusunda uyarı aldılar. Bana da sayın vekillerim gönderdi. Normalde bugün onlar da bizim aramızda olacaktı. Ona göre planlamıştık ama onlar bugün aramızda değil. Esas bir ay sonraya uzatmamızın temel sebebi az önce gördüğünüz görüntüler arkadaşlar. Özellikle Marmaris'i ve Bodrum'u aldım. Çünkü kamuoyunda özellikle siyasi partilerin işin içinde olmadığına dair özellikle CHP'lerin bu yönde açıklamaları var. Ama az önce Marmaris'te ilçe binamızın üzerine çıkan, AK Parti bayrağını almaya çalışıp alamayan ama Türk bayrağını da layık olduğu yere asan arkadaş aslında CHP'nin Gençlik Kolu Başkanı. Yine Bodrum'da o görüntü yoktu. Kalpaklı bir arkadaş vardı olayın başında. Ben orayı hızlı geçtim. O da CHP'nin Gençlik Kolu Başkanı. Görüntüyü gördünüz. O konuşan CHP'li belediye başkanımız Marmaris'teki. Yine Muğla görüntülerini almadım çünkü sıkacağımı biliyordum. En az 5 tane CD'de Muğla görüntüleriyle ilgili var. Emin olun her karesinde CHP'lileri kışkırtması, CHP'li kendini CHP'li olduğunu söyleyen arkadaşların kışkırtması var. Öyle bir ay geçirdik ki amaçları, bakın pazar günü saat 9 dedik il yönetim toplantısını yaptık. Pazar günü yazın bu sıcağında ve Ramazan'a 2 gün kalmışken herkesin evinde işi varken buraya gelen bu teşkilatın çalışmaları sonucunda, yani işini gücünü bırakıp Fethiye'sinden Bodrum'una, Milas'ından Ortaca Dalaman'ına kadar tüm arkadaşlarımız burada. Sandıkta AK Parti'ye zarar veremeyeceğini görenler,
Arkadaşım bırak onu şimdi, o zaman değil. Sonra yapalım.
AK Parti'ye sandıkta yenemeyeceğini anlayanlar, yaptıkları anketlerde AK Parti'nin hep birinci çıktığını görenler, Muğla'yı da AK Parti'ye kaptırdığı hissine kapılanlar ki bana göre doğru, bizim yaptırdığımız anketlerde de son bir ay öncesine kadar AK Parti ile CHP'nin arasında bir puan fark kaldı demiştik.
Dışarıda
AK Parti'ye Muğla'yı kaptıracağını görenler sokakları tezgaha getirdiler.
Sokakları galyana getirdiler. Bizi il binamıza hapsetmeye, Bodrum'daki arkadaşlarımızı Bodrum ilçe binasına, Marmaris'tekileri Fethiye'lerini, Fethiye'deki arkadaşlarımızı ve diğer ilçe binalarımızda çalışan bu teşkilat mensuplarını ilçe binalarına sokmamaya karar verdiler. Onların amacı sizin çalışmanızı, bizim çalışmamızı engellemekti. Başka bir şey değil. Ondan bu görüntüler ortaya çıktı. Hani diyorlar ya, biz özgürlük için bunu yaptık. Özgürlüklerimiz kısıtlandı. Diyorlar ya, bu AK Parti yeşili katletti, ondan bunu yaptık diyenlere inanmayın. Bu bir iki ağaç meselesi değil. 20 günden beri, 25 günden beri milletimize kandil akşamlarını zehir eden, kandil akşamı gibi bile, Regaib kandil akşamı bile sınırsızlık meydanında CHP'li belediye meclis üyeleri dahil, ilçe başkanı dahil toplayıp insanları bizim il binamıza yürüten insanlarda ben söyleyecek söz bulamıyorum arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Yani Regaib kandil akşamında bize kandil akşamını bile zehir edenler, bu millete Ramazan'ı hazırlanmayı bile çok görenler sandıkta inşallah sizlerle ve bizlerle hesaplaşacaklar. Sandıkta bu millet, bu millete yapılanın karşılığını sandıkta onlara gösterecek. Onlar sandığa inanmıyorlar. Onlar sandığa güvenmiyorlar. Buna da güvenmiyorlar, Türkiye'de de güvenmiyorlar. Ama bu millet nasıl 60'tan sonra yaptıklarının cezası onlara gösterdiyse, nasıl 80'den sonra onların planlarını bozduysa, nasıl 28 Şubat'ları ters getirdiyse, inşallah bu Gezi olayları sonrasında 8 ay sonra sandık önümüze konduğumuz zaman biz geleni yapacağız. Sizler de teşkilat mensupları olarak biz sabahtan bu çalışmaları yaptık. Biz son bir seneden beri köy köy, ilçe ilçe geziyoruz. Hiçbir amacımız yok. Hiçbir koltuk sevdamız yok. Bakın iki milletvekilimiz aramızda görevlerini tamamladılar bugün sizlerle beraber. Neden? Çünkü bu davaya inandıkları için burada. Birisi 2002 yılından 2007 yılına kadar hizmet etti. Birisi 2009'dan işte 2007'den 2011'e kadar hizmet etti. Türkiye'yi öyle bir noktaya getirdiler ki şimdiki vekillerimiz de 2009'dan bugüne hizmet ediyorlar. Türkiye'yi öyle bir noktaya getirdiler ki arkadaşlar, 14 Ağustos 2001'de bu ülkede inanın insanların hiçbir heyecanı yoktu. Hiçbir siyaset kurumuna inanmıyorlardı. Siyasetçi ve milletvekili gördükleri zaman her türlü hakareti yapıyordu bu millet. Neden? Çünkü bu millet IMF önünde diz çöktürülmüş. Çünkü bu milletin gelecekle ilgili hayalleri çalınmıştı. 2001'den ben size birkaç rakam vereceğim arkadaşlar. Neden bu duruma geldik? Sıkılacağınıza inanmıyorum ama bu değerleri çünkü anlatmamız lazım. Bugün o meydanlarda 15 yaşında, 17 yaşında gençleri gördük. Bu gençler o gün 7 yaşındaydı 2001'de, 8 yaşındaydı, 10 yaşındaydı. O günleri yaşamadılar.
Memurların bir ay sonraki maaşlarını almakta zorlanacağı günleri görmediler. IMF'e 25 milyar dolar borç olduğu günleri görmediler. Bu millet %1000, %2000 faizi o gençler görmedi. Bunları anlatmamız lazım. Bakın 2001'de bu ülkenin milli geliri 3000 dolardı. CHP neden sokağa döküyor biliyor musunuz bu milleti? Çünkü bugün bu milletin milli geliri, kişi başına milli geliri 10.500 dolar. Hata mı yaptı AK Parti? Milli gelirimizi yükseltmekte. Yine bu milletin 2001'de enflasyon adlı bir canavarı vardı. Canavar 2001'de %68'di. Bugün tek hanelerde, %5'lerde, %6'larda. Hata mı yaptı AK Parti enflasyonu %68'den %5 çekmekle? Onun için mi yürüyor bu arkadaşlar? Yine 2001'de yıllık ekonomi bakın %10 daralmıştı. Sizin bizim cebimizden paralarımız çalınmıştı. Bugünse ekonomimiz her yıl artan oranda büyümekte. Her yıl düzenli olarak büyümekte. Daraldığı bir dönem olmadı. Hata mı yaptık, ekonomi büyüttük, insanların rahata erdirdiysek? Yine eğitime ayrılan pay 2001'de 6,5 milyar, bugünse 45 milyar. Yine sağlığa ayrılan para 2001'de 2,9 milyar, bugün 30 milyar. Aradaki farklara lütfen bakın arkadaşlar. Yolu, hastanesi, bunları saymayacağım. Dolayısıyla 2001'de tükenmiş, bitmiş, önünü göremeyen bir Türkiye'den önü açık 2023 vizyonu yapabilen, 2071 vizyonu yapabilen bir Türkiye'ye ulaştık. Ama başta da dedim ya, insanlar eğer büyüyen ve işine gelmeyen, yönetilemeyen bir başbakan ve bir ekibi gördüğü zaman yönetebilecekleri, istedikleri zaman sahneye sürecekleri insanları ortaya çıkarmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ama unuttukları bir şey var. Türkiye'de millet hem başbakanını seviyor hem de AK Parti'ye gönülden bağlı. Bu millet nasıl daha önce oyunları bozduysa, nasıl 2002'de, 2007'de bizim üzerimizde oynanan oyunları bozduysa, inşallah bugün de bu oyunları bozacak. AK Parti'yi kuran ve tabelasını asan bu millet oldu. Bu kardeşimiz onlardan bir tanesi. Biz kurduk, millet kurdu ve millet sahip çıktı. Yani biz burjuvazinin, faiz lobisinin veyahut da başka güçlerin mihraklarının hiçbir zaman ne oyuncağı olduk ne de onlarla kol kola gezdik. Bizim tek yol aldığımız, tek inandığımız değer milletin hassasiyetleri, milletin değerleri ve onların yolu oldu. Millet nereye götürdüyse bizi, biz de oraya doğru ilerledik. Emin olun bundan sonra da yani ne yaparlarsa yapsınlar, kim onlarla ortak olursa olsun, sessiz çoğunluk ve millet Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında, AK Parti'nin yanında olduğu sürece kararlılıkla millet için çalışmaya sonuna kadar devam edeceğiz arkadaşlar.
Muğla ile ilgili, Muğla'nın sivil toplumları ile ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Az önce söylediğim 20 gün boyunca bizi il başkanlığımıza hapsetmek istediler dediğim noktada yani espri falan yapmadım. Hakikaten 20 gün boyunca sınırsızlık meydanında insanlara her türlü alkol servisini yaptılar. İnsanları galyana getirip il başkanlığımıza yürüme noktasında elinden geleni yaptılar. Her akşam öyle bir noktaya gittiler ki tavaf etmeye başladılar bizim il başkanlığımızı. Her gün 1000 kişi, 2000 kişi, amaçları AK Parti'ye zarar vermek, AK Parti'ye veyahut da bizlere zarar vermek diye söylemiyorum ama sonuç itibariyle sandığa zarar vermek istediler. Sandıktaki milletin reyine zarar vermek, onu etkilemek istediler. Onun için 20 gün boyunca bizi oraya hapsetmek istediler. Millet ne yaptı? Yani pardon, belediye başkanı ne yaptı? Sivil toplum örgütleri bu 20 gün boyunca Muğla'da, Marmaris'te, Fethiye'de çıkıp da bu yapılanın haksızlık olduğunu söyleyebildiler mi?
Önünde yürüdü, önünde.
Yani ne yaptılar? Yani bu demokrasiye inandık, bizim özgürlüğümüz kısıtlanıyor diyerekten bizim karşımıza çıktılar. Öyle demezler mi? AK Parti bizim özgürlüğümüzü kısıtlıyor. Öyle demezler mi? Her türlü fikri özgürlüğümüzü, giyinme özgürlüğümüzü, içki içme özgürlüğümüzü, yani bunları kısıtlıyor diyerek ortaya çıkanlar bizim hangi özgürlüğümüzü kısıtladılar sizce? Ve bunun karşılığında kim çıkıp, sonuçta belediye başkanı, benim de belediye başkanı. İsmi ne olursa olsun, hangi partiden kazanmış olursa olsun, bir zulüm varsa bir yerde, bir haksızlık varsa çıkıp belediye başkanından ben şunu bekledim. Bir dakika kardeşim, yanlış yapıyorsunuz. Biz de o kardeşimizle beraberiz demesini bekledim. Ama böyle yürekli bir adam çıkmadı. Ne Marmaris'te, ne Muğla'da, ne Bodrum'da, ne de bir başka yerde. Tam tersine Fethiye'den bir tanesi çıktı, ben de bunları destekliyorum dedi. Neyi destekliyorsunuz kardeşim? Neyi destekliyorsunuz? Yani insanların zulüm yapmasını mı destekliyorsunuz? Gördünüz, o Bodrum'daki hadisenin yanı başında AK Parti ilçe binası vardı. Emniyet müdürüyle konuştum. Ellerinde benzin bidonlarıyla insanlar AK Parti ilçe binasını yakmaya geliyorlardı. Bunu mu destekliyorsunuz? Marmaris'te ilçe binamıza girmek isteyenler esasında denediler alttan girmeyi, içeri girip partiye zarar vermeyi denediler. İçeri giremeyince çatıdan girmeye kalktılar. Eğer bir delik bulsalardı, emin olun ilçe binamıza girip her türlü o İzmir'de yaptığı alçaklığı, İzmir'de yaptıkları alçaklığın aynısını Marmaris'te de, Bodrum'da da, Muğla'da da yapmaya kalkıştılar. Ben buradan polis teşkilatımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hakikaten özverili bir şekilde Muğla'da, Marmaris'te, Fethiye'de bu çapulcuların önüne geçtiler. Bir bakıyorsunuz Mimarlar Odası çıkmış. Bir bakıyorsunuz Baro Başkanı çıkmış. Ya Gezi Parkı'nı destek verin, AK Parti'ye yürüyün diye mesajlar atıyor. Elimde bir mesaj var, Mimarlar Odası Başkanı'nın mesajı. Sanki bugün ülkede devrim yapma zamanı gelmiş, hadi arkadaşlar ne diyorsunuz devrim yapalım der gibi. Kardeşim, Mimarlar Odası Başkanlık hepimizin Mimarlar Odası. Orada AK Parti üyeleri de var. Sen bu mesajı nasıl çekersin?
Gece 1'de, gece 1'de.
Nasıl çekersin? Milas'ta baro başkanları, Milas'ta insanları o meydanlara nasıl toplarsın kardeşim? Ya bunun bir hesabı sorulması gerekmiyor mu sizce? Ben biliyorum bugün şu an bu konuşmalarımız hepsi kayda alınıyor burada. Bilerek burayı seçtim. Bilerek burada bu konuşmayı seçtim. Akşam, belki akşama kalmayacak. Bu konuşmalarım servis edecek bir yerlere. Bakın, AK Partili kardeşlerimizin, teşkilatımızın, samimi söylüyorum, hiç kimseden korkusu ve çekingesi yok. Bizim çıktığımız yol doğru yol. Bizlerin inandığımız liderimiz doğru lider. Onun peşinden gitmek 25 yıldır bana nasip oldu. Allah-u Teala ömür verdiyse onun peşinden gitmeye sizlere de söz veriyorum.